Değerli izleyiciler merhaba, ben Hakan Çelik. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinde bulunuyorum. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için dünyanın farklı ülkelerinden liderler ve misafirler burada. Ve aynı tarihe gelen bir başka ziyaret de İstanbul'dan New York'a gerçekleşti. Sayın Bartholomeos, İstanbul Rum Patriği Sayın Bartolomeos şu anda benim yanımda ve ben kendisine çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiği için bu yoğun gündeminin arasında. Çünkü gerçekten her dakikası dolu bir programda. Ben Amerika Birleşik Devletleri'ne efendim tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, sağ olun. Efendim, Amerika Birleşik Devletleri'ne ziyaretinizin sebebi nedir? Ne şekilde gerçekleşen bir ziyaret oldu bu?
Ee, evet, e, belki duymuşsunuzdur, belki okumuşsunuzdur. Ee, Patrikhanemiz ve şahsen ben senelerden beri çevre sorunları ile yakından ilgilendiğimiz için ve bu sahada e, toplantılarımız, sempozyolarımız olduğu için e, bu ilgimiz e, genel olarak bütün dünyada takdir ediliyor ve Templeton Foundation diye bir kurum var burada. Bunları takip ederek bana bir bu, bu seneki ödülünü e, tevdi etmeye kararlaştırdı. Yani senede bir bu ödül veriliyor. iki bin yirmi beş senesinin ödülünü e, bana e, ayırdılar. Bu vesileyle bu ödülü almak için geldim. E, tören yirmi dört Eylül Çarşamba akşamı e, yer alacak. Ertesi gün zaten e, Amerika'dan ayrılıyorum. E, burada, buraya geleceğimi e, duyan e, Amerika e, makamları ve Beyaz Saray e, bana özel Sayın Başkan Trump'la özel bir buluşma ayarladılar. E, Washington'a gelişimin ertesi günü e, on beş Eylül'de e, öğle üzeri Beyaz Saray'da Sayın e, Trump beni kabul etti. Maiyetimle beraber e, otuz otuz beş dakika sürdü bu buluşmamız. E, Parantez açarak şunu e, arz etmek istiyorum. Sayın Trump'la olan buluşmamız e, Amerika başkanlarının altıncısı e, oldu. Yani e, Baba Bush'tan başlayarak oğlu Bush, Clinton, Clinton, Obama, Biden, altıncı başkan.
Clinton, Obama, Biden.
Bizi onurlandırıyorlar. Şahsım için değil, gayet kolay anlaşılan bir şeydir bu. Patrikhanemizin önemi, ni, öneminin altını çizmek için bu buluşmalar oluyor e, Oval Ofis'te, Beyaz Saray'da. E, büyük bir onurdur, şereftir. E, Patrikhanemiz e, bildiğiniz gibi on yedi asırlık bir kurumdur. E, kadim bir kurumdur ve dünya yalnız Ortodokslara değil, dünya medeniyetine katkısı olan bir yüce bir kurumdur. Bunu Amerika gayet iyi biliyor ve benim naciz, naciz şahsımda e, Patrikhanemizi, geçmişini e, dünya kamuoyuna e, barış ve huzur e, konusundaki katkılarımızı onurlandırmak istedi. E, arkadaşlarımla beraber e, Papa'nın gelişini anlattık ve konuşulan program üzerinde malumat verdik kendisine. Ee, Ukrayna'da, Ukrayna'daki savaş, Orta Doğu'daki durum, Hristiyanların e, Orta Doğu'da gittikçe azaldığını söyledik. Ee, Sayın Trump e, Türkiye'deki Hristiyanların durumunu sordu. Ee, Cevaben dedim ki çok az Hristiyan var Türkiye'de. Belki e, nüfusun, ülkemizin nüfusunun yüzde birini teşkil ediyor. Yalnız Rumlar değil, Ermeniler, Süryaniler hep beraber çok küçük bir rakam e, temsil ediyoruz. E, Ruhban Okulu'nun durumunu e, konuştuk. Haberi vardı bu o meselemiz hakkında. E, en kısa zamanda açılmasını temenni etti. E, ben kendisine Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen seneden beri e, bu konuda yeşil ışık yaktığını söyledim. Ve şu an e, Milli Eğitim Bakanlığımızla e, diyalog içinde olduğumuzu arz, arz ettim.
Ruhban Okulu'nun açılması konusunda.
Açılması konusunda ilgi gösterdiler. E, Başkan yardımcısı da oradaydı. Ve Papa e, hakkında e, konuşurken yardımcısı dedi ki e, Roma Kilisesi ve Ekümenik Patrikhane Hristiyanlığın iki çok önemli e, merkezidir. E, Başkana hitap ederek bu malumatı verdi kendisine. Resim çektik. E, Her zaman e, problemimiz varsa e, kendilerine iletmemizi söyledi.
Trump mı? Başkan Trump mı söyledi?
Trump söyledi ve çok memnun ayrıldık. E, akşamüstü bir konfer, şey press konferans verdim.
Basın toplantısında.
Basın toplu Yunanlı e, arkadaşlar, gazeteciler, sizin meslektaşlarınız e, bazı sual yönelttiler. Yalnız bu seyahat hakkında değil, Patrikhanemizin icraatı üzerinde kendilerine bol bol malumat verdim. Ee, çevre sorunları ile yakından ilgilendiğimizi, dinler arası diyalog alanında olan e, çalışmalarımızı söyledim ve çok e, takdir ettiler. E, e, şimdi burada iken duydum ki İstanbul'da, Türkiye'de, memleketimizde bazı çevreler e, beni tenkit etmeye e, başladılar. Yani bir, bir Türk vatandaşının Beyaz Saray'da kabul edilmesinin e, sevindirici bir olay olmasına rağmen ve bunun altını çizmelerini e, beklediğimiz anda dediler ki ben e, Türkiye'yi, memleketimizi kötülemek istedim ve e, Türkiye'de zulüm var. Haşa, haşa. Bilmiyorum hangi kelimeyi böyle e, tercüme ettiler ve böyle yanlış bir intiba yaratıldı.
Sizin konuşmanızda böyle bir kavram ve böyle bir ifade olmadı mı?
Yok, yani ar- arada sırada e, günlük hayatımızda e, zorluklar, problemler çıktığını evet söyledim. Nitekim çıkıyor. Herkes e, gül pembe değil. E, şimdi teferruata girmek istemiyorum.
Evet.
Evet.
Fakat konuşmanızdan
Fakat zulüm kelimesini asla kullanmadı, asla kullanmadı.
kullanmadınız. Bu yanlış mı anlaşıldı veya yanlış mı aktarıldı?
Yanlış aldı, yanlış tercüme edildi herhalde.
Yanlış tercüme. Yani Yunanca'dan İngilizceye tercüme edilirken veya Türkçe'ye tercüme edilirken bir tercüme hatası mı oldu acaba?
Evet. Veya İngilizceden Türkçe.
Türkçe.
Ee, gerek Orta Doğu'da gerekse Ukrayna'da insan kanı e, dökülmesinin haram olduğunu, günah olduğunu defalarca söyledim.
Mesele bundan ibaret.
Evet.
Bizi, ben bir din adamı olarak siyasete girmiyorum, siyaset yapmıyorum. E, fakat objektif olarak, e, hür bir insan olarak gördüklerime dair bir fikrim olabilir. Bunlar, mesele bundan ibaret.
Efendim, anlıyorum. Efendim siz e, tabii o, bu Gazze'deki olaylar ve Orta Doğu'daki çatışmalar sırasında kiliseler de, bazı kiliseler de zarar gördü.
Defalarca. Tabii, tabii, tabii.
E, orada çünkü bir Ortodoks topluluğu da var nihayetinde.
Hamas, Hamas Hristiyan, oradaki Hristiyanların e, durumunu hiç göz önüne almadı. Yani Hristiyanların e, yerlerinden e, olmalarını e, destekledi. Yani Hristiyanlar orada gittikçe azalıyor. E, Hamas'ın, Hizbullah'ın, İsrail'in yüzünden hakikat budur ki Hristiyanların sayısı gittikçe azalıyor. Bir, birkaç sene önce Kudüs Katolik Patriğini ziyaret ettim ve dedi ki Patrik Hazretleri, eğer bu Hristiyanları göçü muhtelif sebeplerden dolayı e, e, bu kutsal topraklardan gidişleri, göçü devam ederse birkaç sene sonra bu e, kiliselerimiz, kutsal yerlerimiz e, müze olacak. Çünkü Hristiyan kalmayacak, müze olacak.
Efendim İsrail'in operasyonları ve burada e, bu örgütlerle mücadelesi, Hamas ve Hizbullah'la mücadele ederken uyguladığı yöntemler ve tutumlar da oradaki Hristiyanların oradan ayrılmasına neden olan faktörlerden biri midir? Yani bu anlamda siz İsrail'in bazı uygulamalarını da eleştirdiniz mi ve eleştiriyor musunuz?
Tabii, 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 tabii Gaza'da bugün yirmi, Gaza'da değil, Gaza'da bin Hristiyan kaldı şimdi.
Evet, evet,
Eskiden binlerce, belki çoğunluk Hristiyandı.
evet.
Bir, e, son zamanlarda İsrail bir Filistin köyünü ki tot, tamamıyla Hristiyan olan e, bir Filistin köyünü İsrail e, harap etti, vurdu. Bunu ben e, söyledim. Tenkit de, ten, bu sefer değil, İstanbul'da, İstanbul'dayken.
Konuşmanızda, başka bir konuşmanızda anladım.
Tabii, tabii yani objektif konuşuyorum. Ben siyaset yapmıyorum.
Evet.
Ne Hamas'ın lehinde aleyhinde, ne İsrail'in lehinde aleyhinde durumları, hakikatleri söylüyorum.
Bir de efendim Kudüs Patrikhanesi var ki Ortodoksluk mezhebinde sizin önemli kurumlarınızdan biri değil mi?
Tabii, tabii. Evet.
Geçtiğimiz günlerde de İstanbul'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Sayın Cumhurbaşkanı ile.
Sayın Cumhurbaşkanımızla buluştu.
Evet.
Ee, Ve bu say,
Yine sizin bilginiz ve koordinasyonunuz çerçevesinde olan bir seyahat miydi efendim? Yoksa onlar kendi inisiyatifleriyle mi yaptılar?
bana bana bilgi verdi, İstanbul'a geliyorum.
Evet.
Fakat ben yoktum İstanbul'da.
Seyahatteydiniz siz.
Yurt dışı, Latvia'daydım ve görüşemedik. Fakat Papa'nın e, gelişi münasebetiyle, İstanbul'a gelişi münasebetiyle, e, yeni Papa tabii, yani Kasım sonunda gelecek ya, e, bu vesileyle gerek İskenderiye Patriğini, gerekse Şam Patriğini, gerekse Kudüs Patriğini ki en eski, en eski Ortodoks patriklerdir bunlar, davet ettim.
Yeni Papa'nın, şimdiki Papa. Evet. Evet.
Ve inşallah gelecekler memleket, yani Kudüs Patriğini, Şam, e, İskenderiye
Evet. Bu vesileyle önemli bir buluşma olacak anladığım kadarıyla Papa'nın gelişiyle.
olacak ve beraber ayin yapacağız.
Evet.
Onlarla, o patriklerle ayin yapacağız. Ayın otuzunda.
O, efendim sizin çok yoğun görüşmeleriniz var. New York'ta ben daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Devlet adamları ve liderlerle de görüşüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Geldiğinizden beri de epey bir görüşme yaptınız.
Bu akşam Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanı ile buluşacağız. Ee, benimle görüşmek isteyen e, devlet adamları arasında Ermenistan e,
Sayın Paşinyan mı?
Paşinyan e, Başbakanı, e, Panama Cumhurbaşkanı görmek istedi.
Başbakan.
E, hatırlamıyorum. Bir, bir Kıbrıs Yun, Rum tarafı, Kıbrıs Republic of Cyprus dedikleri
Rum. Rum, Rum tarafı. Evet. Evet. Sayın Mitsotakis'le var mı efendim görüşmeniz?
Mitsotakis'le görüşeceğiz.
Yunanistan Başbakanı.
Mitsotakis görüşeceğiz. Ayrıyeten büyük bir ihtimalle Sayın Cumhur, Cumhurbaşkanımızla, Sayın Erdoğan'la buluşacağız ve bu bir Türk vatandaşı olarak anladığınız gibi benim için büyük bir onur ve şeref vesilesidir.
Evet. Evet.
Yani bütün Amerika, Amerika seyahatim çok müsbet, çok güzel geçiyor ve Allah'a şükrediyorum.
Evet.
Bana bu ilgiyi gösteren e, insanlara, devlet adamları olsun, buradaki dini e, temsilcilerimiz, din adamlarına müteşekkirim bu tutumları.
Ee, çok teşekkürler. Siz zaten Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la Türkiye'de de çeşitli vesilelerle bayramlarda, e, davetlerde
Bu o her zaman lütfedip beni davet ediyor. Şimdi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Beştepe'deki resepsiyona, iftarlara davet ediyor.
orada da olacaksınız. Gazeteci. Evet. Çok teşekkürler efendim.
Ee, çok çok müteşekkirim.
E, Patrik Hazretleri e, bu konuların dışında zaman zaman Türkiye'de çok gündeme geldiği ve belli çevrelerde de tartışıldığı için o konudaki kısa bir değerlendirmenizi bir cümle rica edebilir miyim? Bu Patrikhane'de ve sizin makamınızda kullandığınız ekümenik kavramı bazı çevrelerde böyle bir kavram kullanılmamalı, hukuka aykırı, Lozan'a aykırı veya yanlış gibi değerlendirmeler var.
Evet.
İki cümleyle bunu bir özetler misiniz efendim?
Sayın, Sayın Hakan Bey, Defalarca söyledim ki meslektaşlarınıza veya başka vesilelerle söyledim ki bu tarihi ünvanımızın siyasi içeriği yoktur. altıncı asırdan beri Patrikhanemiz için kullanılan ve biz bunu icat etmedik, dönemin Şam Patriği ilk önce bizim için kullandı ve süre geliyor, süre gidiyor. Ee, siyasi içeriği yok. Bugün devletimizin itirazı yok. Bugün devletimizin itirazı yok ve bu çevrelerin bilmelerini istiyorum. Yani Ankara'dan bazen e, e, mektup alıyorum e, veya resmi yemeklerde benim önümde ismimle beraber ekümenik unvanım da yazılıyor. Ee, e, ismini zikretmeyeceğim. Çok yüksek seviyeli bir devlet adamımıza e, teşekkür ettim. Bu e, kelimeyi, bu ünvanımızı artık devletin de e, kullandığı için teşekkür ettim. E, o cevaben dedi ki Patrik Hazretleri geç bile kalındı. Geç bile kalındı.
Efendim çok teşekkür ederim. Bu kadar yoğunluk içinde zaman ayırdığınız için önemli sorulara yanıt vermiş oldunuz.
Teşekkür. Sağ olun.
Merak edilen sorulara yanıt vermiş oldunuz.
Teşekkür ederim. Memleketimizdeki kamuoyunu bu konularda e, e, aydınlatmış e, olmak için fırsat verdiğinizden dolayı teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben de değerli izleyiciler gerçekten merak edilen, gündemde olan bazı konuları Sayın Bartolomeos'un da New York'ta olması vesilesiyle bir fırsat oldu. Ben de kendisinden rica ettim, eksik olmasın. Çok çok teşekkür ediyorum kendisine. Böyle bir fırsatla size merak edilen konuları aktarmış oldum. New York'tan hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.